Merhaba, ben Yavuz Bağcı. Trakyalıyım, Lüleburgazlıyım. 52 yaşındayım, İzmir, Urla'da yaşıyorum. Bundan 12 yıl evvel geleneksel iş modelini bırakıp internet üzerinden yürütülebilen yeni nesil bir ticaret inşa ettim. İnsan vücudunun 8 temel sistemini destekleyen son derece özel gıda maddelerinin global ölçekte dağıtım işini yapıyorum. İnsanlar bana sık sık şu soruyu soruyor. Bu işe başlamak için benim param yok, o yüzden ertelemek zorundayım. Bak, ben bu işe fazla param olduğu için değil, seçeneğim kalmadığı için başladım. Son kuruşumla başladım. Ya bir daha geri gelmeyecek bir faturaya yatıracaktım o parayı ya da bu parayı bana yeni bir hayatının kapısını aralayacak bir sisteme yatıracaktım. Çünkü artık şunu çok iyi biliyordum. Geçmişin gerçekleriyle yaşayanlar bu dünyada, günümüz dünyasında yoksullaşmaya devam ediyor. Geleceğin gerçekleriyle, şimdiden geleceğin gerçekleriyle yaşayanlarsa internetin kaldıraç etkisini kullanarak zenginleşmeye devam ediyor. Ben evladıma, çocuğuma yedirmediğim, içirmediğim hiçbir şeyi kimseye anlatmadım, anlatmam, ticaretini de yapmadım, yapmam. Ana sermayemi de asla ama asla riske etmem. Yani bu anlamda naçizane akıllı bir iş adamı olarak ya da akıllı bir iş adamı gibi düşündüğümü düşünüyorum açıkçası. Ama aklımı, zamanımı ve interneti çok ciddi şekilde kullanırım. Eğer sen de hayatında artık yeni bir sayfa açmak istiyorsan benim yaptığım gibi yap. Başlaman için her şeyin mükemmel olmasına gerek yok. Belki sadece bir karar alman yeterli olacak. Merak ediyorsan sana sistemin nasıl işlediğini anlatan bir video gönderirim ama önce tanışalım. Belki senin için de bu her şeyin değiştiği yer olur. Zamanı geldiğinde değil, hazır hissettiğinde değil, karar verdiğinde başlarsın.